Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Güncel bir analizle birlikteyiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi anlık olarak Bitcoin'e baktığımızda yirmi dokuz bin altı yüz yirmi dokuz bin yedi yüz bandı arasında sürekli git gel yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bizim e, önce haftalık, e, önce saatlik bakayım kısa zaman diliminde, sonra haftalığa doğru gidelim. E, şöyle söyleyelim. E, bizim Bitcoin'de özellikle bu alana gelirse benim de, de e, deneme yapacağım alan şurası. yirmi sekiz bin ile yirmi sekiz bin beş yüz bandı arkadaşlar. Bitcoin'de şu bant aralığı sağlam bir destek alanı. yirmi sekiz bin e, altında bir günlük kapatma gelmediği sürece Bitcoin'de otuz iki bin ve otuz dört binlere doğru bir hareket beklentim var. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Ee, tek şartım burada yirmi sekiz bin altında bir kapatma gelmemesi arkadaşlar. yirmi sekiz bin altında bir kapatma gelirse buradaki fikrim değişecektir. O zaman e, yirmi beş binler, yirmi dört binler gündeme gelir. Şimdi şöyle bir kısa vadeli, bakın trade yapanlar varsa, al sat yapanlar varsa arkadaşlar, şöyle bir trendler var. Bu trendler takip edilebilir. Ee, daha önce şuradaki yükselişte dirence doğru şunu vermiştik zaten, şu trendi. Ee, ve R S I'da da göstermiştik bu trendi. Bakın şu şekilde. Ee, şimdi aynısı gene var arkadaşlar. Kısa vadeli trade yapan arkadaşlar varsa şu şekilde şu trade'leri takip edebilir, şu trendleri. Bak gene yukarı aşağı yönlü kırılmadı. Ee, kırılırsa desteğimiz dediğimiz gibi burada kısa vadeli bir saatlik grafikteki trend, yani yükselen trend var şu an. Ee, hani böyle tıkır tıkır tırmanıyor. Ee, yirmi sekiz bin beş yüz ile yirmi sekiz bin bandı bizim burada destek alanımız. Yukarı yönlü direncimiz otuz bin altı yüz bandı arkadaşlar. Ee, ve daha sonra otuz iki bin beş yüz var. Ee, yirmi sekiz bin altında bir günlük kapatma gelmediği sürece benim Bitcoin'de otuz dört bin otuz beş bin beklentim var. Haftalık grafiğe bakalım. Haftalıkta son durum nedir? Onu bir değerlendirelim. Bugün haftalık kapanış var. Haftalık kapanış nasıl olması gerekir? Öncelikle arkadaşlar haftalık kapanış, yani ortalama, e, şöyle bakalım. yirmi dokuz bin beş yüz üzerinde, yani borsadan borsaya değişiyor. Bir otuz kırk dolarlar oynama olabilir. yirmi dokuz bin beş yüz üzerinde haftalık kapanış yaptığımız sürece çok iyi. Yani gece üçte haftalık kapanışımız var arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir durum var. Gelelim Google'a. Bakın bir mum formasyonları yazın. Bak mum formasyonları, tamam mı? Gel abi şuraya. Bak şöyle bir mum formasyonumuz var arkadaşlar. Hemen zaten buradan çıkıyor. Düşen, e, pardon bu de, düşen pin bar deniliyor. Daha böyle net şöyle, evet. Şöyle resmi yeni sekmede açarsam.
Bakın evet. Şimdi ben buradan bakın haftalıktaki mum formasyonunu arıyorum şu an. Haftalıktaki mum formasyonunu arıyorum. Bakın e, yani şu mum formasyonu, bakın yukarı doğru sert bir fitil, yanlardan düşüş, e, böyle hareketin alta doğru sıkışması arkadaşlar. Bakın yanlardan düşüş, e, cross hamile boğa, işte bunların farklı isimleri falan var. Herkes farklı bir isim takıyor. İngilizce farklı isimler falan takıyor. Yani e, kısmen e, şeye de girer mi? Hamile boya. Ama cross hamile boya sanki daha çok giriyor gibi. Ya burada isimler çok değişiyor. Ona çok takılmayın da. E, yani şunu demek istiyorum. Şu mum formasyonu ya da buna ters çekiç de deniliyor. Yani mesela ters çekiç mum formasyonu da deniliyor. Ters çekiç formasyonu. Şu yani bak. Şu mum formasyonu. Yani şu, evet. Ters çekiç formasyonu. Ya isimleri farklı. Yani onu söyleyeyim. Ama üç aşağı beş yukarı şekil olarak şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, yani bu mum bize şunu gösteriyor. Daha önce şuradaki mumda ne diyorduk arkadaşlar? Düşüş gelebilir. Böyle bir asılı adama benziyor bu. Biraz dikkat edelim falan filan. Buradaki mum da sanki artık şöyle, yani tabii önümüzdeki hafta ne, daha netleşecek. Yani önümüzdeki hafta şöyle bir yeşil piyasa görürsek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mum formasyonu burada çalışıyor. Haberiniz olsun diye bileceğiz arkadaşlar. Yani haftaya şöyle bir rahatlıkla şöyle bir mum görürsek arkadaşlar, bakın piyasada şöyle bir mum görülürse o zaman deriz ki evet arkadaşlar, haberiniz olsun, piyasada böyle bir beklenti var. Şöyle bir mum görürsek. Ee, ama sanki buradaki mum formasyonu haftalıktaki bir mum formasyonu da yani üç aşağı beş yukarı gene bu sıkışık bant aralığında kapatırsa, yani nasıl yani sıkışık bant aralığı, şöyle diyeyim, e, otuz bin yüz ile ortalama yirmi beş bin, e, pardon otuz bin yüz ile yirmi dokuz bin beş yüz arasında bir mum kapatması gelirse yani buradaki mum formasyonu dahil olacak ve ters çekiş formasyonu mis gibi burada e, gündeme gelecek arkadaşlar. Gene konuşacağız. Düşen trendlerde düşen trendin bittiğini gösteren bir mum formasyonu. Yarın sabahki videoda buna detaylı gene değinirim ben. E, U S D T dominans, U S D T dominansta da arkadaşlar bakın şöyle bir mum formasyonu. Yani bu da U S D T dominansın artık çok e, şöyle nasıl söyleyeyim, bir dört saat diye bir açayım bir saniye. U S D T dominansta işlerin sıkışa geldiğini gösteriyor haftalık kapanışta. Bakın arkadaşlar, yani şu mum formasyonu yükselişin e, artık yavaş yavaş bittiğini gösteriyor. Haftalık grafikte de yetmiş üçlere falan gelmiş U S D T dominans. Yani U S D T dominansta buradaki en önemli direncin altı elli bir seviyesi olduğundan bahsetmiştik. Ee, yani umarım artık Haziran ayı itibariyle şöyle bir e, rahatlama dönemi görürüz. E, U S D T do-, dominansın beş dolara kadar gevşemesi arkadaşlar. E, beş dolar diyorum pardon. yüzde beşe kadar gevşemesi altcoin'lerin çok çok lehine olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Burada haftalıktaki mum formasyon, yani bunlara bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Yani bu piyasada paranız varsa arkadaşlar bu tür mum formasyonlarını araştırın yani. Hani, e, hani hiçbir zaman bana veya bir başkasına bağlı kalmayın. Güzel formasyonlar bunlar, zevkli şeyler. Evet, yani U S D T dominanstan da bu şekilde. Bitcoin dominans ise daha böyle hacimli ve sert mumlarla yükselmeye devam ediyor. Para Bitcoin'e akmaya devam ediyor. Buradaki en sert direncimiz kırk yedi elli sekiz. Yani bu kırk yedi elli sekizden red yedik yedik. kırk yedi elli sekizin üzerinde bir kapatma gelirse arkadaşlar altcoin'lerin vay haline. Çünkü kırk yedi elli sekiz bizim çok önemli bir direnç alanımız. kırk yedi altmış, kırk yedi elli sekiz buralar. Yani buraları kırdığımız zaman arkadaşlar yukarı yönlü daha sert hareketler gelebilir. Ee, kırk yedi elli sekizden bir düzeltme yersek ortalama kırk beş nokta kırk seviyelerine kadar bir gevşeme görebiliriz. Belki kırk dört, kırk üç, kırk dörtlere kadar olabilir. O zaman da çok çok altcoin'lerin lehine olur. E, tabii ki Bitcoin'in fiyat korelasyonuna da bağlı. Paranın U S D C dominansı akmaması lazım ama U S D C dominans dediğim gibi günlükte vesaire, e, bir düzeltme yaşıyor şu an ama haftalıkta falan çok şişti. Hani oranın da bir düzeltme yapması lazım. üç aşağı beş yukarı gü-, durum bu şekilde arkadaşlar. Seviyeler bunlar. Bitcoin'de yapmamız gereken, haftalık kapanışta dikkat etmemiz gereken seviyeler bunlar. Korku ve açgözlülük endeksi on seviyelerinde. Hala insanlar tir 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 çok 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 korkuyor. Ee, herkes korkarken burada olmak gerekiyor. Ee, kademeli alım yapılabilecek bölgelerde olduğumuzu düşünüyorum. Ee, piyasanı da hiç alım yapmamış bir insanın, e, yani piyasaya girmemiş bir insanın piyasaya girilebilecek seviyede olduğunu düşünüyorum. Long ve short oranlarına baktığımızda son yirmi dört saatte yüzde elli nokta on birlik oranlarla longlar önde, son on iki saatte yüzde elli nokta onlarla lo-, e, shortlar önde, son dört saatte yüzde elli nokta yirmi ikilerle short pozisyonlar önde. Yani tam bunların arasında da bir böyle kavga var, bir, e, dövüş var. Yani kim kazanacak diye. Bizleri Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar arkadaşlar.